iki bin sekiz yaz olimpiyat oyunlarından on üç yıl sonra Beijing'in gelecek yılki kış olimpiyatları için pandemi sırasında güvenliğin ön planda tutulduğu tedbirler arasında olimpiyat ateşi Çin'e geri döndü. Çin'in başkenti Beijing iki bin yirmi iki kış olimpiyat ve paralimpik oyunları için geri sayıma devam ediyor. Türkiye Kayak Federasyonu Başkanı Ali Oto kış olimpiyatları hazırlıklarını değerlendirdi.
Geçmişte çok büyük organizasyonlara e, imza attı. Yaz olimpiyatları da yaptı Pekin. Herkes e, çok mutluydu. Ben o şeyi de televizyondan seyretmiştim yaz oyunlarını. Ama Pekin bunu hak ediyor. Çalışkan bir e, halkı var. Sporu da çok seviyor ve son olimpiyatlarda da gördüğümüz kadarıyla herhalde madalya sayısında ikinci oldular dünyada. Çok da başarılı çalışıyorlar. Kış oyunlarında duyduğum kadarıyla Pekin, Çin çok iyi çalışmalar yapıyor. İddialılar. İnanıyorum ki iyi madalyalar alacaklar. Çin her şeyde başarılı son zamanlarda ama sporda da e, zaten görüyor, dünya da gördü e, yaz oyunlardaki başarısını. E, ev sahipliği yapmada da becerikli yapıyor. İnşallah e, işbirliğimizde biz de onlardan çok şey öğrenir. Türkiye'de kış oyunlarını, kış olimpiyatlarını yaparız. Bildiğim kadarıyla Türkiye-Çin ilişkisi elli yıla yakın bir ilişkisi var. Herhalde bugünlerde, bu yılda ellinci yılını kutlayacak. Zaten ilişkilerimiz iyi içinde. Ee, ihracat olsun, ithalat olsun birlikte çalışıyoruz. Ama spor dalında da çalışmaya e, niyetliyiz. Özellikle e, kış sporları alanında biz hazırız. Çin'le işbirliği yaparız. Çin'le çalışırız. Bu olimpiyat süresi geçtikten sonra orada olimpiyat süresince de orada görüşmeler yapacağız. Atlama için e, demiştim, e, ümit ederiz ki antrenman imkanı olur Çin'de e, olimpiyatlardan önce. Ama pandemi ne şartlarda müsaade eder bilmiyorum çünkü bütün dünya sporcuları orada e, test etmek için gitmek isteyecektir. Çin hükümeti, Çin Spor Bakanlığı da bize izin verirse e, olimpiyatlardan önce bir antrenman imkanı bulabilirsek yapacağız orada. Ben buradan Çin halkına selam olsun diyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah Şubat ayında orada görüşmek üzere diyorum.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.